Görmek isterim.
Tamam. Göz, gözlerini kapatmanı istiyorum sadece.
Nasıl yapacağız? Sadece ben mi kapatıyorum?
Burak da kapatacak.
Tamam.
Besmele çekmiyoruz galiba.
Hayır.
Yani yoğun bir ağırlık olması normal mi şu an?
Çok normal. Ezgi yavaşça gözlerini aç, sakin olarak.
Burak!
Hı?
Kanka görmedin mi?
Ya ne?
Masanın üstüne bak.
Burada bir şey yok masada.
Burak göremez.
Kanka ben, bildiğim ben.
Ne görmem gerekiyordu?
Kanka ben normal böyle upuzun boyunda beyaz, ayaklarım ters. Görmedin mi?
Ben hiçbir şey görmedim.
Yani yoğun bir ağırlık olması normal mi şu an?
Çok normal. Ezgi yavaşça gözlerini aç, sakin ol.
Kanka görmedin mi gerçekten?
İfrit cini.
İsmi Cesim mi kaçıran?
Cesim.
Vallahi görmedim kanka.
Kanka ayaklarım ters bildiğin, uzun değil, bembeyazdım.
Burak göremez.
Vallahi ben hiçbir şey görmedim.